Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizlere Hakan Kurtaş'dan çok güzel fotoğraflarını paylaşıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir dizi oyuncusu, kendi çok karizmatik ve çok güzel bir erkek oyuncusu. Evet arkadaşlar, Hakan Kurtaş kendi fotoğrafını, bebeklik foto-, fotoğrafını paylaştı ve babasını ve dedesini de fotoğraflarını paylaştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tür videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olup videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, takipte kalmayı unutmayın.